Cümleden selamünaleyküm. Yavrularımızı getirdik. Bantladık kanatlarını, inşallah yere de alışacaklar. Yavaş yavaş kaldırmaya devam edeceğiz. Dumanlı perçem 2 yaşında erkek. 3 aydır uçmuyordu. Bugün nefes vermeye başladık. Yavaş yavaş nefesini alacak inşallah. Kısa kısa bir 30 tane gidiyor. 8 metre, 7 metre, 10 metre. Bazen bir 15 metre çıkarttığı oluyor ama 3 aydır, 4 aydır aşağı yukarı uçum olmuyor. 2 yaşında. Yavruya, yumurtaya çökmüş şekilde. Sezonumuzu açtık inşallah, Allah nasip ederse. Tabii ki yavrularımız da mutlu. Güneşi görünce daha ilk defa güneş görüyorlar. Damızlıktalardı. Burada yavru almıyoruz. Maşallah. Yavaş yavaş alacak nefesini. Bu erkeğimiz 2 yaşında. Bunu uçurmadık hiç ama tabii ki kümes taklasına düştü. Allah nasip ederse kaldırırız. Nefes veririz yavaş yavaş.
Aferin olsun. Yavaş yavaş nefesi vereceğiz inşallah. Bunlar normalde yüksek uçum, atım ve taban taklası bazen adama suratına şaplak vuru gibi vururlar. Güzel bir ses çıkartırlar. 30-35 metre 7-8 taklayla gittiği oluyor. Yani bunlardan biz 6 senedir bir fiil. Bunun annesi zaten daha önce paylaşmış olduğum videolar var. Kafasının üstüne dönerekten aşağı doğru iniyor. Bayağı uzaktan atıyor. Hedefin üstüne geldi mi bayağı sinekten kafasının üstüne doğru yere hedefe doğru geliyor. Annesi o. Babası da bir dumanlı kuyruk vardı. Ben orada uçurdum. Hatta görmüş olabilirsiniz bilmiyorum ama kuyruğu yarımdı. Çok 2 santimden bir şey vardı kuyruğun uzunluğu. 33 tane biz burada saydık. Puanlama yaptık. 2,5 yaşındaydı babası uçurduğumuzda tabii ki. Erkek. Kuşlarımızda yabancı kuşumuz genelde yok. Kendi kuşlarımız. Bir bozlar benim kuşlarım değil. Tabi onları da uçurup görmedikten sonra sizlere sunamayız. Bir arkadaşımızı kıramadık. Sizlerden iyi olmasın. Anneyi babayı getirdi, illa bir çift bunlardan bir yavru al dedi. Biz de yavru aldık tabii ki. Çıkarttık. Anne baba güzel ama ben gözümle görmedikten sonra hiçbir şeye emin olmam. İsterse uzaya gitsin lafta. Bizim için önemli olan gözümüzden görmek en büyük avantajdır. Yani şu şöyle yapıyormuş, bu bunun kuşuymuş, bu böyle gidiyormuş. Onlar bizim için boş kardeşim. Biz gözümüzle görene, sesimizle kulağını duyduğumuza onlara bakarız, onlara kefil oluruz. Diğerleri bizim için maşallah deyip geçmek düşer. Kimsenin kuşunu karalamaya da hakkımız yok. İnşallah herkes daha iyisini besler. Daha güzelini besler. Kuşu bulmak tabii ki zordur.
Allah nasip ederse biz de bu kategoriye girersek, daha doğrusu girdik aslında da, tabii ki siz izlemedikten sonra biz burada ne kadar anlatsak veya bizim kuşumuzu sahiplenip alıp uçurmadıktan sonra ne kadar anlatsak boştur. Tabii 3 aydır kuşlarımız çıkmıyor. Bayağı da yattı. Bunlarla çocuk gibi eğitim sağlayacağız. Eğiteceğiz Allah nasip ederse. Başlarına bir iş gelmezse. Sizleri izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek niyetiyle.